Professor Black conducted a survey and asked his students about the sports they like playing or doing. Here are the results. Profesör Black bir araştırma yaptı ve öğrencilerine yapmayı sevdikleri sporları sordu. Sonuçlar şöyle denmiş. Tabloda pembeyle kızlar, maviyle erkekler verilmiş ve bazı sporları ne kadar sevdikleri belirtilmiş. Which of the following pictures shows boys' favorite sport according to survey results? Anket sonuçlarına göre aşağıdaki resimlerden hangisi erkeklerin en sevdiği sporu göstermektedir diye sorulmuş. Yani erkeklerin en sevdiği spor dendiği zaman ne yapacağız? Mavi çubukların en fazlasına bakacağız. Bu da wrestling yani güreş sporuymuş. Dolayısıyla doğru seçenek D şıkkıdır. Professor Black conducted a survey and asked his students about the sports they liked playing or doing. Here are the results. Profesör Black bir araştırma yaptı ve öğrencilerine sevdikleri sporları sordu. Sonuçlar şöyle denmiş. Tabloda pembeyle kızlar, maviyle erkekler gösterilmiş ve hangi cinsiyetin hangi sporu ne kadar sevdiği çubuklarla ifade edilmiş. According to the graph above, which one is not correct? Yukarıdaki grafiğe göre hangisi doğru değildir diye sorulmuş. Bizden yanlış olan bilgi isteniyor. A şıkkı girls like individual sports. Kızlar bireysel sporları seviyor denmiş. Kızların en çok sevdiği spora baktığımızda pembenin en çok olduğu, bunun swimming yani yüzme olduğunu görüyoruz. Bireysel bir spor diyebiliriz. Bu durumda A şıkkı doğrudur. C şıkkı boys prefer wrestling to cycling. Erkekler güreşi bisiklet binmeye tercih ediyor denmiş. Zaten erkeklerin en fazla tercih ettiği wrestling güreş olduğu için herhangi birisine tercih ederler. Bu yüzden C şıkkı da doğrudur. D şıkkı swimming is the most popular sport among girls. Yüzme kızlar arasında en popüler spor denmiş. Pembe çubuğun en uzun olduğu sporun swimming yani yüzme olduğunu daha önceden görmüştük. Bu durumda D şıkkı da doğrudur. B şıkkından more girls attended the survey than boys. Ankete erkeklerden daha fazla kızlar katıldı denmiş. Bunu basitçe hesaplayalım. Mavi çubuklara bakalım önce erkekler için. altı artı iki artı altı artı on şeklinde topladığımızda yirmi dört kişi gibi görünüyor. Daha sonra da pembeleri toplayalım. sekiz. Bu dörtten biraz daha fazla. Buna beş diyelim hadi. Sonra dört var. Bir de iki var. Bunları da topladığımızda sekiz, beş daha on üç, on yedi, on dokuz oluyor kızların sayısı. Yani erkekler kızlardan daha fazla olduğu için B şıkkı yanlıştır. Doğru seçenek B şıkkı.
Which of the following does not have an answer in the text? Aşağıdakilerden hangisinin yanıtı metinde yoktur diye sorulmuş. Metne bakalım. My name is Mary. I like doing sports very much. My favorite sport is swimming. I go swimming three times a week. It's really relaxing. Benim adım Mary. Spor yapmayı çok seviyorum. En sevdiğim spor yüzme. Haftada üç kez yüzmeye gidiyorum. Bu gerçekten rahatlatıcı demiş Mary. Seçeneklere bakalım. B şıkkı, what is her favorite sport? En sevdiği spor ne diye sorulmuş. En sevdiğim spor yüzme demişti. B şıkkının yanıtı var. C şıkkı, how often does she practice it? Ne sıklıkla antrenman yapar diye sorulmuş. Haftada üç kez gittiğini söylemişti yüzmeye. C şıkkının yanıtı var. D şıkkı, what does she think about swimming? Yüzme hakkında ne düşünüyor diye sorulmuş. Son cümlede mevcut bu da it's really relaxing. Gerçekten rahatlatıcı olduğunu düşünüyordu. A şıkkında ise which equipment does she need? Hangi ekipmanlara ihtiyacı var diye sorulmuş. Bu sorunun yanıtı metinde yok. Bu yüzden doğru seçenek A şıkkıdır. Which of the following does not complete the blanks in the text? Aşağıdakilerden hangisi metindeki boşlukları tamamlamaz diye sorulmuş. Birinci boşluğa helmet gelecek. She is a bicyclist. She should wear a helmet when she is riding her bike. O bir bisikletçi. Bisiklet sürerken kaskını takmalı demiş olacağız. İkinci boşluğa bat gelecek, yani beyzbol sopası. He is a baseball player. He should take his bat before doing the sport. O bir beyzbol oyuncusu. Bu sporu yapmadan önce sopasını almalı denmiş. Üçüncü boşluğa da walking stick gelecek. Onu da altına yazalım. She likes walking in nature. She should take her walking stick when she's going hiking. O doğada yürümeyi sever. Dağ yürüyüşüne gittiğinde yürüme değneklerini yanına almalı demiş olduk. Bu durumda goggles yani gözlük kelimesi kullanılmıyor. Doğru seçenek C şıkkıdır. Metne göre cümleyi uygun şekilde tamamlamamız istenmiş. Önce metne bakalım. His name is İbrahim Çolak. He's twenty-four years old. He's a Turkish male artistic gymnast. He represents his nation at international competitions. He trains on weekdays and goes swimming on weekends, so he always gets up very early. He attended the Artistic Gymnastics World Championship twenty nineteen in Stuttgart, Germany. In the men's rings final, he got fourteen thousand nine hundred thirty-three points and won the gold medal for his country.
Onun adı İbrahim Çolak, yirmi dört yaşında. O Türk erkek artistik jimnastikçi. Ülkesini uluslararası müsabakalarda temsil ediyor. Hafta içleri antrenman yapıyor ve hafta sonları yüzmeye gidiyor. Bu yüzden de her zaman erken kalkıyor. iki bin on dokuzda Almanya'nın Stuttgart kentinde artistik jimnastik dünya şampiyonasına katıldı. Erkekler finalinde on dört bin dokuz yüz otuz üç puan alarak ülkesine altın madalyayı kazandırdı denmiş metinde. Seçeneklere bakalım. B şıkkında İbrahim Çolak sometimes wakes up late. Bazen geç kalkar denmiş. Ama metinde her zaman erken kalktığını görüyoruz. Bu yüzden B şıkkı yanlış. C şıkkı İbrahim Çolak goes swimming on Fridays. Cuma günleri yüzmeye gider denmiş. Metinde hafta içi günleri, yani cuma günü dahil olmak üzere antrenman yaptığını, hafta sonları yüzmeye gittiğini, yani cumartesi ve pazar günleri yüzmeye gittiğini söylemişlerdi. Bu yüzden C şıkkı yanlış. D şıkkı He lost the gold medal in championship. Şampiyonada altın madalyayı kaybetti denmiş ama metinde kazandığını görüyoruz. Bu yüzden D şıkkında eledik. A şıkkı İbrahim Çolak practices five days a week. Haftada beş gün antrenman yapar denmiş. Hafta içi günlerinde antrenman yaptığını biliyoruz. Bu da demek oluyor ki haftada beş gün, yani doğru seçenek A şıkkıdır. Which question doesn't have an answer in the text? Hangi sorunun yanıtı metinde yoktur diye sorulmuş. Metne bakalım. His name is İbrahim Çolak. He's twenty-four years old. He's a Turkish male artistic gymnast. He represents his nation at international competitions. He trains on weekdays and goes swimming on weekends, so he always gets up very early. He attended the Artistic Gymnastics World Championship twenty nineteen in Stuttgart, Germany. In the men's rings final, he got fourteen thousand nine hundred thirty-three points and won the gold medal for his country. Onun adı İbrahim Çolak, yirmi dört yaşında, Türk erkek artistik jimnastikçi, ülkesini uluslararası müsabakalarda temsil ediyor. Hafta içi günleri antrenman yapıyor ve hafta sonu günleri yüzmeye gidiyor. Bu yüzden de her gün erken kalkıyor, çok erken kalkıyor. iki bin on dokuzda Stuttgart, Almanya'daki artistik jimnastik dünya şampiyonasına katıldı. Erkekler finalinde on dört bin dokuz yüz otuz üç puan aldı ve ülkesine altın madalyayı kazandırdı denmiş metinde.
Hangisinin yanıtı yok diye sorulmuştu. A şıkkında how often does he go training? Ne sıklıkla antrenman yapar diye sorulmuş. Metinde he trains on weekdays, yani hafta içi günleri antrenman yapar denmiş. Hafta içi gün dendiğine göre haftada beş gün şeklinde bir sıklık belirtebiliriz. A şıkkının cevabı vardır. B şıkkı why does he wake up very early? Neden çok erken kalkar diye sorulmuş. Onu da şuradan bulacağız. So he always gets up very early. Bu yüzden de her zaman çok erken kalkar. Neden? Bir öncesine bakacağız bunun içinde. Hafta içi günleri antrenman yapıyor ve hafta sonu günleri de yüzmeye gidiyor şeklinde bir açıklama yapılmış. Yani B şıkkının da yanıtı var. C şıkkı how old is he? Kaç yaşında diye sorulmuş. İkinci cümlede yirmi dört yaşında olduğunu görüyoruz. C şıkkında yanıtı var. D şıkkında where does he go swimming? Yüzmeye nereye gider diye sorulmuş ama nereye gittiğini bilmiyoruz. Sadece hafta sonları yüzmeye gittiğini biliyoruz. Bu yüzden yanıtı olmayan D şıkkındaki sorudur. Yani doğru seçenek D şıkkıdır. Which one of the following is not correct according to text? Metne göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir diye sorulmuş. Yani bizden yanlış olan cümle isteniyor. Önce metne bakalım. Hi, I'm Ebrar Karakurt. I'm a professional volleyball player. I'm training for twenty nineteen C E F Volleyball Championship. I get up at six A M and have a big breakfast at home. I do exercises for thirty minutes and then go jogging. I have lunch with my friends and coach at noon. I have meat, fish and vegetables for lunch. I always eat healthy food. We go to the volleyball court and train for about five hours on weekdays. After a busy day, I go to bed at ten o'clock. Merhaba, ben Ebrar Karakurt. Profesyonel bir voleybol oyuncusuyum. iki bin on dokuz C E F Voleybol Şampiyonası'na hazırlanıyorum. Sabah altıda kalkıyorum ve evde büyük bir kahvaltı yapıyorum. otuz dakika egzersiz yapıyorum. Sonra da koşmaya gidiyorum. Arkadaşlarımla ve koçumla öğleyin öğle yemeğini yiyorum. Et, balık ve sebze yiyorum öğle yemeğinde. Her zaman sağlıklı yemekler yerim. Voleybol sahasına gideriz ve um, yaklaşık beş saat antrenman yaparız hafta içi günleri. Meşgul, yoğun bir günün ardından da saat onda yatarım denmiş metinde. Bizden yanlış olan bilgi istenmişti. Seçeneklere bakalım. A şıkkı she has lunch at twelve o'clock. Öğle yemeğini saat on ikide yer denmiş. Öğle yemeğini at noon, yani saat on ikide yediğini görüyoruz. A şıkkı doğru. B şıkkı she never eats junk food. Asla abur cubur yemez denmiş. Her zaman sağlıklı yiyecekler yerim demişti. Bu yüzden B şıkkı da doğrudur. D şıkkı she trains five days a week. Haftada beş gün antrenman yapar denmiş.
Bu da yine sonlara doğru train for about five hours on weekdays. Hafta içi günleri yaklaşık beş saat günde antrenman yaparım demişti. Hafta içi dediğine göre haftada beş gün diyebiliriz. C şıkkı she goes to the court alone. Voleybol sahasına yalnız gider denmiş. Ama we go to the volleyball court, yani biz gidiyoruz demişti. Takım arkadaşları ve antrenörüyle birlikte gidiyor. Bu yüzden yanlış olan C şıkkıdır. Yani doğru seçenek C şıkkı. What does Ebrar do before she goes jogging? Ebrar koşuya gitmeden önce ne yapar diye sorulmuş. Hi, I'm Ebrar Karakurt. I'm a professional volleyball player. I'm training for twenty nineteen C E F Volleyball Championship. I get up at six A M and have a big breakfast at home. I do exercises for thirty minutes and then go jogging. I have lunch with my friends and coach at noon. I have meat, fish and vegetables for lunch. I always eat healthy food. We go to the volleyball court and train for about five hours on weekdays. After a busy day, I go to bed at ten o'clock. Merhaba, ben Ebrar Karakurt. Profesyonel bir voleybol oyuncusuyum. iki bin on dokuz C E F Voleybol Şampiyonası'na hazırlanıyorum. Sabahları altıda kalkıyorum ve evde büyük bir kahvaltı yapıyorum. otuz dakika egzersiz yapıyorum ve sonra koşuya gidiyorum. Arkadaşlarımla ve koçumla öğle yemeğini yiyorum öğleyin. Et, balık ve sebze yiyorum öğle yemeğinde. Her zaman sağlıklı yiyecekler yerim. Voleybol sahasına gideriz ve her gün hafta içi günleri yaklaşık beş saat antrenman yaparız. Yoğun bir günün ardından saat onda yatarım demiş. Bizden koşuya gitmeden önce ne yaptığı isteniyordu. Bunu parçada bulduk. Then go jogging. Sonra da koşuya giderim demişti. Öncesinde de ne yapıyormuş? otuz dakika boyunca egzersiz yapıyormuş. Seçeneklere baktığımızda B şıkkında she has lunch with her friends and coach. Antrenör ve arkadaşlarıyla öğle yemeği yer denmiş. Eledik. C şıkkı she goes to the volleyball court. Voleybol sahasına gider denmiş. Eledik. D şıkkı she has breakfast at home. Evde kahvaltı yapar denmiş. Bunu da eliyoruz. A şıkkı she does exercises for thirty minutes. otuz dakika egzersiz yapar denmiş. Doğru seçenek A şıkkıdır.